Vahşi hayvanlar tehlikeli ve saldırgan canlılar olarak bilinirler. Ama bazılarının biz insanlar gibi biraz sevgiye ihtiyaçları olabiliyor. En büyük kedilerden tutun en devasa ayılara kadar birçok vahşi hayvan saldırmaktan daha çok oyun oynamak ve sevilmek istiyor. İşte karşınızda arkadaş canlısı olan yirmi beş vahşi hayvan. Videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız hadi başlayalım. Kurtlar tehlikeli, vahşi ve karşısına gelebilecek her türlü canlıyla kucaklaşmaya hazırdırlar. Peki bir kurtla kucaklaşabilmek nasıl mümkün olabilir ki? Eğer bir fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bir kurda sarılmayı çok isterdim. Eğer az önceki kurtlardan korktuysan büyük yaşlı bir leoparla oyun oynamaya ne dersin? Bu büyük kedi insanların olduğu bir yola çıkıyor ve leoparı gören herkes hızla oradan uzaklaşıyor. Ama telefonuyla bu anları kayda alan bu adam hariç. Ve leopar saldırana kadar oldukça arkadaş canlısı görünüyor. Bana kalırsa leopar saldırmıyor. Sadece biraz oyun oynamak istiyor. Kangurular dünyadaki en iyi ve en sert tekmelere sahiptirler. Ama bu kanguru farklı bir dövüş sanatını kullanıyor. Bu kanguru dövüşmek yerine sarılmak istiyor. Bu da şu teoriyi kanıtlıyor. İnsanlardan kangurulara kadar neredeyse bütün savaşçıların sevgiye ihtiyacı vardır. Bu teoriyi hayvanlar alemi bize defalarca kez kanıtladı. Bu sevimli dostumuzun adı Jimbo ve yanındaki adamın adı ise Jim. Biri ayı, biri insan ve dürüst olmak gerekirse kimin kim olduğundan emin değilim. Yani isimler yakın ama iki canlının arasındaki bağ çok daha yakınmış gibi görünüyor. Görünüşe bakılırsa adam ayıyla değil, ayı adamla oynuyor. Bu orangutanı görmelisiniz. Bu orangutan onu ziyarete gelen bu bebeğe aşık olmakla kalmıyor, ona iyice yaklaşıp öpücük vermeye çalışıyor. Bebek nasıl tepki vereceğinden emin değil gibi görünüyor ama herkes bunun ne kadar sevimli olduğunda hemfikir. Bu adam büyük ihtimalle işten eve yeni geldi ve en iyi arkadaşını arka bahçesinde arıyor. Videonun ilk başında sevimli bir köpeğin geleceğini düşündünüz değil mi? Ama adamın seslendiği arkadaşı bir ejderha kertenkelesiydi.
Come on, buddy.
Ama asıl tuhaf olan şey kertenkelenin tıpkı bir köpek gibi davranmasıydı. Acaba top yakalama ve getirme de oynuyor mudur? Dalışa giderken giydiğiniz takım ekipmanlarınızın doğru şekilde giydiğinizden emin olmalısınız. Ama suyun altında size sarılmak için can atan bir deniz kaplanı varsa bütün çabanız boşa gidecektir. Ve açıkça gri mühürler için kendinizi hazırlamanız gerekiyor. En sevdiği oyuncağıyla karşılaşmış bir hayvan gibi yapışıyor. Kedilerle oynamak eğlencelidir ama yine de bu çizgiyi çok fazla aşmadığınızdan her zaman emin olmalısınız. Hatta bu kedi büyük bir jaguarsa kesinlikle dikkatli davranmalısınız. Bu adam karşısındaki bir jaguar olmasına rağmen hiç tedirgin görünmüyor.
La jadelonga. La jadelonga.
Jaguarsa tam bir ev kedisiymiş gibi davranıyor ama çok büyük bir ev kedisi olduğu kesin.
Bu kanalda birçok dost canlısı fok ve aslan gördük. Peki ikisinin karışımının da dost canlısı olduğunu söylesem? Bu dost canlısı deniz aslanı belki gerçek bir kombinasyon değil. Ama bu şeyin aslan gibi büyük olduğu kesin. Bu deniz aslanı turistlerle birlikte yüzüp selfie çekiniyor. Üstüne bir de insanlar ona sevgi gösteriyor. Bu deniz aslanı sanki sürekli tatildeymiş gibi görünüyor. Moraliniz bozuksa veya kötü bir gün geçirdiyseniz bu tilkilerin gününüzü güzelleştireceği kesin. Bu sevimli tilkiler aslında hayatları boyunca evcil hayvan olarak büyümüşler. Gıdıklamayı ve durmadan gülmeyi çok seviyorlar. Aynı benim gibi.
Dixie.
Bu ölmek üzere olan hayvanat bahçesi çalışanı hayvanat bahçesine son kez gidip vedalaşmak istedi. Ve en dokunaklı vedalaşması doğduklarından beri ilgilendiği zürafalarla oldu. Hatta zürafalardan biri ne olduğunu anlamış gibi adamın kafasına son kez bir öpücük verdi. Bu zürafalar ya çok zekiler ya da adamla aralarındaki bağ oldukça kuvvetli. Bu adamın başı nehirde dertte gibi görünüyor. Ya da belki sadece numara yapıyordur. Boğulduğunu zanneden bir fil hemen harekete geçiyor. Adamı resmen ben sana suya girme dememiş miydim der gibi sudan çıkartıyor. O gerçek bir dost ve gerçek bir kahraman. Sizi bilmem ama gergedan denilince aklıma sadece sarılmak isteyen büyük ve nazik bir adam geliyor. Dur bir dakika. İlk akla gelen görüntü bu olmaması gerekiyordu. Gergedanlar oldukça vahşi ve tehlikeli hayvanlardır sonuçta. Ama bu videodan sonra gergedan deyince eminim sizin de fikriniz değişecek. Gergedanlar tıpkı sarılmayı seven küçük bir çocuk gibiler. Tabi cüsselerini ve sivri boynuzunu görmezden gelirseniz. Bir su aygırı da bir gergedan kadar tehlikelidir. Onların sevimli ve tombiş yüzlerine aldanmayın. Gerçekten tehlikeliler. Suda oldukça çeviktirler. Saatte kırk sekiz kilometre hıza ulaşabilirler. Bu yüzden onlara sarılmak pek normal değil. Ancak bu su aygırı için sanırım sarılmak çok kolay. Hatta kendi cüssesine uygun bir yatağı bile var. Bu sevimli beyaz balinanın adı Tina. Tina eğlenmeyi seven oyuncu bir balina. Özellikle bakıcısıyla oynamayı çok seviyor. Hatta bakıcısının söylediğine göre Tina bütün gün onunla oynamak istiyor. Ve bakıcısı Tina'ya yeterince ilgi göstermezse Tina bakıcısına su püskürtüyormuş. bir milyon T L için bu teknede durabilir miydiniz? Timsahların rahatlıkla çıkabileceği türden bir bottan bahsediyorum. Timsahların bota yaklaşmaları bana kalırsa saldırmaktan daha çok bedava yemek için. Ama bir timsahın ne yapacağını kim bilebilir ki? Sanırım bu adam biliyor. Çünkü bu adam hiç çekinmeden elini yiyecek gibi görünen bu timsahın başını okşamak için uzatıyor. bir milyon da iyi para aslında. Su altına dalarken dikkat edilmesi gereken en önemli şey korunmaktır. Bu dalgıç korunma işini bir üst seviyeye taşıyıp özel bir balinayı koruması yaptı. Bir kaplan köpek balığı dalgıcın bulunduğu bölgeye girince balina dalgıcı korumak için köpek balığını uzaklaştırıyor.
Az önceki videoda bir dalgıcın köpek balığından korunmaya ihtiyacı vardı. Ama bu sefer işler tam tersine döndü. Yeryüzündeki en büyük karada yaşayan yırtıcı hayvan kutup ayılarıdır. Onlardan kesinlikle uzak durmalısınız. Onlar saldırgan ve vahşi canlılardır. Ama bu kutup ayısı için tam tersini söylemem gerek. Çünkü bu ayının kucaklaşmaya ve oyun oynamaya ihtiyacı var gibi görünüyor. Her ne kadar dost canlısı olsa da bir kutup ayısının jilet gibi keskin dişleriyle kocaman ağzını yüzüme koymasına izin verebileceğimi sanmıyorum. Koalalar çok sevimli canlılardır. Her ne kadar öyle görünseler de normalde yırtıcı hayvanlar olarak bilinirler ve her zaman sarılmak ve kucaklaşmak istiyorlar gibi görünürler. Tıpkı bu koala gibi. Bir vahşi hayvanın dost canlısı davranması biz insanlar için hala çok ilginç geliyor. Bu balina normalde köpek balıklarının en sevdiği oyun olan top atma oyununu oynamak istiyor gibi görünüyor. Aslına bakarsanız bu oyunda oldukça iyi gibi görünüyor. Ama benim merak ettiğim şey bu oyunu nasıl öğrendi?
Careful, yeah. Just careful, he's gonna maybe try and give it to you now, yeah.
Tamam, burada küçük bir kız dünyadaki en yırtıcı canlılardan olan bir pitonla takılıyor. Bir dakika, bir piton değil, tam iki pitonla takılıyor. Bu pitonlar evde beslemek için fazla büyük gibi görünüyor. Ama bu küçük kız için bu pitonların evde beslenen bir kedi veya köpekten farkı yok. Geyikler her zaman biz insanların sandığı gibi ürkek hayvanlar değillerdir. İyi bir yüz masajına ve göbek olmasına hayır demezler. Tıpkı bir köpek gibi sevgiye çok açlardır. Sizce en sevimli kuş türü hangisidir? Bana göre en sevimli kuş türü baykuşlardır. Kesin baykuşlar bile bu kadar sevimli göründüklerinin farkında bile değiller. Şu sevimli gözlere baksanıza. Onları gecelerin ürkütücü kuşları olarak düşünürüz. Ama bazen sadece sevmek ve sevilmek isterler. Şimdi bir başka kuş türüne geçiyoruz. Akbabaların baykuşlar kadar sevimli olup olmadıkları tartışılır. Ama bu akbaba kesinlikle bir baykuştan daha vefalı. En iyi arkadaşı bir insan ve ona büyük bir minnet borçlu. Bu adam bu akbabayı bebekken kurtarmış ve belli bir olgunluğa ulaşınca doğaya geri salmış. Ve şimdi bu akbaba düzenli olarak bu adama sarılmak ve teşekkür etmek için ziyarete geliyor. İlk bakışta bu adam delirmiş olmalı diyorsunuz. Bir sırtlanla birlikte oyun oynayıp sanki yanındaki bir köpekmiş gibi davranıyor.
That he wouldn't normally allow other individuals.
İkisi arasındaki sevgi bağını görmemek gerçekten imkansız. Ama bu sırtlan sadece bu adama değil, çoğu insana bu şekilde davranıyormuş. Bu sırtlan tüm ilgiyi ve sevgiyi istiyor gibi görünüyor.
Seeing the good side.
Oh, I really am.
Yeah.
I want to be lulled into a false sense of security, but you're.
Peki siz listedeki hangi hayvanla vakit geçirmek isterdiniz ve hangisiyle istemezdiniz? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.